Merhabalar, Aydın Bahran ben. Bugünkü konumuz işsiz olan arkadaşlarımız, yani şu gün, şu dakika herhangi bir işte çalışmayan, herhangi bir sebeple işini yitirmiş ve bir süredir de iş bulamayan arkadaşlarımız için konuşmak istiyorum. Aslında amacım biraz motivasyon konuşması yapmak, bu durumdaki olan <clears throat> arkadaşlarımızı biraz motive etmek ve doğru kanalize etmek, onları doğru yönlendirmek. Şimdi işinizi herhangi bir sebeple yitirmiş olabilirsiniz. Bunun şu aşamada hiçbir değeri yok. Önemli olan şu anda bir işe ihtiyacınız var mı yok mu? İş arıyor musunuz, aramıyor musunuz? Önemli olan bu. İşte bu noktadaysanız, işinizi kaybettiyseniz, işinize son verilmiş bile olsa bunu sakın kendinize dert etmeyin. Herhangi bir sebeple ya da her ne sebeple olursa olsun işinizi kaybetmeniz aslında size yeni kapılar açmak için bir yol. Bu kapının ne zaman açılacağını bilmiyor olabilirsiniz. Daralmış olabilirsiniz. Sabrınız tükenmiş olabilir. Ama unutmayın, bir kapı kapanmadan bir diğeri çoğu zaman açılmıyor. Öncelikle kapının kapanması ve daha sonra yeni kapıların açılması sırayla olan bir şey. O yüzden bunu nasıl avantaja dönüştüreceğinizle ilgili düşünmeniz gerekiyor. Şimdi belki çok uzun yıllardır iş hayatınız var ve herhangi bir sebeple işsiz kaldınız. Belki de hayatınızda elde edemediğiniz bir fırsat elinize geçti. Bu fırsat nedir? Zaman. Şu anda bir zamanınız var ve oturuyorsunuz, iş bakınıyorsunuz, yeni planlar yapıyorsunuz, nereden nasıl başlayacağınızı düşünmeye çalışıyorsunuz ama zaman hızla geçiyor. Yıllardır belki hep yokluğunu hissettiğiniz, sıkıntısını çektiğiniz zamansızlık bugün fazla zamana dönüşmüş oldu. İşte bu zamanı kullanmanız lazım. Öncelikle iş arıyorsanız ve işiniz için bir takım şeyler yapmak istiyorsanız, yeni fırsatlar için unutmayın. Öncelikle bu boş zamanda kendinize yatırım yapın. Eksik özelliklerinizi, eksik bilgilerinizi, kişisel gelişiminizi tamamlamaya çalışın. Bu bulunmaz bir fırsat. Bu fırsat, bu zaman boşluğu belki ya da bu zaman bolluğu belki bir daha elinize geçmeyecek iş hayatınız boyunca ve eksik kalan <clears throat> kişisel gelişiminizi tamamlayamayacaksınız. Buna fırsat bulamayacaksınız. İşte öncelikle bu konuya eğilmek lazım. İş aramaya tabii ki devam edeceksiniz ama unutmayın. İlla bir şeyler hayatınızda eksik kalmıştır, yapamadıklarınız olmuştur. Kendinizi geliştirirken çeşitli sebeplerle hastalık, ailevi, dünyevi, aklınıza ne gelirse bir sebeple yarım bıraktığınız işleriniz olabilir. Bu kişisel gelişimde mesleğinizle ilgili bir alanda eksiğiniz olabilir. Yabancı dil konusunda <clears throat> bir eksiğiniz olabilir. Unuttuğunuz, belki tekrar canlandırmayı düşündüğünüz Eski sosyal ilişkileriniz olabilir. Bunları canlandırın. Bunları bu dönem tekrar planlayın ve bu dönemi kendiniz için avantaja dönüştürün. Şunu unutmayın. İş ararken karşınıza neden işsiz olduğunuz, neden işsiz kaldığınız sorusu da çok gelecek. Yani mülakatlara çağrılırsanız sizinle birileri insan kaynaklarında görüşmek istediğinde bu soru illaki sorulacak. Diyelim 6 aydır işsizsiniz. Neden işsiz kaldığınız, niye bir önceki firmadan ayrıldığınız size sorulacak. İşte burada kritik noktalardan birisi bu. Kesinlikle doğruyu söyleyin. Neden o firmadan ayrıldıysanız, siz ayrılmış olabilirsiniz, kendi özel sebepleriniz de olabilir ya da işinize bir şekilde son verilmiş olabilir. Hiç önemli değil. Olanı biteni olduğu gibi anlatın. Niye bunu böyle yapmanız lazım? Birincisi dürüst olmak son derece önemli. Yani yeni bir firmayla belki uzun bir yolculuğa çıkacaksınız ve dürüst bir başlangıç yapmanız lazım. Diyelim ki makul de olsa bir takım sebeplerle işten ayrılma sebebinizi söylemediniz. Unutmayın, insan kaynakları sizi almaya karar verirlerse bunu araştıracaklar ve büyük bir ihtimalle gerçekten ayrılma sebebinizin ne olduğunu öğrenecekler. Eğer bu sizin duymaktan hoşlanmadığınız bir sebepse karşınıza engel olarak çıkacak ve büyük bir ihtimalle iş başvurunuz olumlu olarak değerlendirilmeyecek. İşte bu sebepten öncelikle dürüst davranın. Dürüst davranırsanız karşınızda sağduyulu, sizin durumunuzu anlayan, aklı başında bir grup yöneticisi, bölüm yöneticisi ya da insan kaynakları yöneticisi var ise inanın bu sizin için avantaja dönüşecek. Bunun haricinde arkadaşlar ne yapmak lazım bu dönemde? Bu dönemde kesinlikle moral olarak, motivasyon olarak geriye basmamak lazım. Kişisel bakımınızı, günlük motivasyonunuzu her sabah sanki işe gidiyormuşçasına sabah kalkarak sıfırdan hazırlanın, kendinizi motive edin, dışarı çıkın, sosyal ilişkilerinizi canlandırın ve gününüzü motive geçirin. Sanki her an, her dakika bir telefon gelecek ve bir iş görüşmesine çağrılacaksınız. Sanki önümüzdeki hafta bir iş başlangıcı, yeni bir başlangıç yapacakmışsınız gibi bu duyguyla gününüzü geçirin. Aksi durumda geri basarsanız, moralinizi çökertirseniz, motivasyonunuzu bitirirseniz tekrar toparlanmanız çok zor olur. Düşük motivasyonla iş görüşmelerine giderseniz bu çok çabuk anlaşılır. Moralinizin çökmüş olduğu, motivasyonunuzun kalmadığı çok çabuk karşı tarafa geçer bu duygu arkadaşlar. O yüzden buna çok dikkat edin. Her gününüzü yüksek motivasyonla geçirin. Kendinize kişisel gelişiminizle ilgili amaçlar koyarsanız, sanki her gün yeni bir telefon alacakmışsınız gibi bu duyguyla yaşarsanız bu motivasyonunuz tekrar size gelecek ve bu edayla, bu tavırla gününüzü geçireceksiniz. Ve bu şekliyle gün içinde kime rastlarsanız rastlayın bu enerji etrafınıza da yayılacak. Unutmayın, o telefon bir gün mutlaka gelecek.
Bu gelecek yakın bir gelecek mi, uzak bir gelecek mi, orta zamanda bir gelecek mi? Bu sizin bu dönem yapacağınız eylemlere, çalışmalara ve kendinizle ilgili alacağınız tedbirlere bağlı. Tabii öyle bir dönem yaşıyorsunuz ki belki işsizlikten sonra yeni kararlar vereceksiniz. Yeni bir yol çizeceksiniz. Belki ilgilendiğiniz alanlar, geçmiş tecrübenizle ilgili alanlarda bir değişikliğe gitme kararları alacaksınız. Bu tamamen size bağlı ama unutmayın. Bu pozisyondaysanız kesinlikle radikal kararlar almadan mevcut tecrübenize paralel yeni işler aramaya bütün hızınızla, hatta daha da hızlı, özellikle de bu dönem, son dönem, yani yılın son çeyreği, iş ilanlarının oldukça yoğun çıkacağı bu dönemde buna hız verin. İşte bu dönem belki bu işsizlikten kurtulacaksınız. Bir ay sonra tekrar belki yeni bir işe başlangıç yapacaksınız. Unutmayın, bu dönemi düzgün bir şekilde atlatırsanız, arzu ettiğiniz işe, hayal ettiğiniz işe kavuşursanız, hayata dair çok önemli bir adımı atlamış olacaksınız. Bundan sonra başınıza böyle bir iş geldiğinde artık hazırlıklı olacaksınız ve ne yapacağınızı ezbere biliyor olacaksınız. Bunu da bir avantaja dönüştürebilirsiniz. Herkesin başına bu tür şeyler zaman zaman gelebilir. Ne oldum dememek lazım. Her zaman bu tip konulara hazırlıklı olmak lazım. İşte bu konu sizi, yani içine düştüğünüz, aslında zayıflık gibi gördüğünüz bu konu sizi daha da güçlendirecek. Bu süreçten daha da güçlenerek çıkacaksınız. Çalışma hayatınız devam ettiği sürece artık bu konuya maruz kalmaktan belki eskisi gibi korkmayacaksınız. İşsiz kalmaktan bu kadar çekinmeyeceksiniz. Çünkü ne yapılacağını biliyor olacaksınız. Ve unutmayın, yine tekrar işsiz dahi kalsanız elinizde olmayan sebeplerle artık biraz daha tecrübelenmiş olacaksınız. Tecrübeniz biraz daha artmış, hayata dair, işe dair daha sağlam adımlarla yürüyen bir kişi olup çıkmış olacaksınız. Her geçen dakika, her geçen gün tecrübeniz daha da artıyor. Her türlü olumlu ya da olumsuz konuyla baş edebilmenin yollarını daha iyi öğrenmiş oluyorsunuz ve daha iyi mücadele teknikleri geliştirmiş oluyorsunuz. Ne olur geri basmayın, motivasyonunuzu düşürmeyin. O iş fırsatı illaki ayağınıza gelecek. Siz yeter ki doğru zamanda, doğru firmaya, doğru şekilde başvurular yapmaya devam edin. Bakın göreceksiniz yine bir süre sonra, belki şu ara, belki bu dönem, bu yıl çıkmadan hayal ettiğiniz iş fırsatları tekrar kapınıza gelecek ve kısa bir süre sonra bu işsizlik döneminizi unutup gideceksiniz. Belki hoş bir tebessümle geçmişe bakacaksınız ve etrafınızdaki bu duruma düşen insanlara abilik, ablalık yaparak onlara bu konuda belki öğütler verir pozisyona geleceksiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım en kısa sürede hepiniz arzu ettiğiniz, hayal ettiğiniz işlere kavuşabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar.